Çocuklarımıza sadece akademik başarı için değil, aynı zamanda onlara sosyal hayatta da başarılı olabilecekleri imkanlar sunmamız gerekiyor. Bu anlamda da bu hafta bu parkta, bundan sonraki süreçte de şehrimizin farklı parklarında çocuklarımızı hem doğayla bütünleştireceğiz hem de onlara sokaklarda oynamaları konusunda imkan sağlayacağız. Bildiğiniz gibi günümüzdeki en önemli sorunlardan bir tanesi çocukların dijital bağımlılığı. Açıkçası bu projenin de bu programın da bu anlamda ciddi bir katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Çocuklarımız sabahtan akşama kadar tabletin, telefonun başında değil, aynı zamanda çıksınlar, parklarda oynasınlar, doğayla bütünleşsinler. O anlamda da bu aktivite güzel bir aktivite oldu. Ben il müdürümüze teşekkür ediyorum. İnşallah nasip olursa gelecek sene Emli Vadisi'nde aslında bir izcilik kampı yapmayı düşünüyorum. Yani sürekli İl Milli Eğitim'den okullarımızın, sınıflarımızın gidip orada izcilik eğitimi alabilecekleri, doğayla hemhal olabilecekleri, biraz dijital dünyadan uzaklaşacakları bir ortam yaratmak istiyoruz. Yani elimizden geldiğince hem valilik olarak hem belediye olarak çocuklarımızı dijital ortamlardan uzaklaştırıp doğayla bütünleştirmek istiyoruz.
Çocukluğunuza geri döndünüz. Nasıl hissettiniz efendim?
Şöyle, ya benim sporcu bir kişiliğim var. Ben açıkçası öğrenci olduğum zaman da hem ilkokulda, ortaokulda, lisede kendi okulumu temsilen tüm spor aktivitelerine katılırdım. Bizim okulu temsilen özellikle atletizmde başarılı bir atlettim. Aslında atletizm okuluna gitme şansım da vardı ama kendim kendi okulumda kalarak devam etmek istedim. Ben şuna inanırım. İyi bir sporcu aynı zamanda başarılı bir öğrenci olur. O anlamda da ben tüm çocuklarımıza sporla ilgilenmelerini tavsiye ediyorum. Yani bu birkaç dal olabilir, bir dal olabilir ama muhakkak sporla ilgilensinler. Ben kendim dediğim gibi yani atletizmde zaten okul adına yarışıyordum ama onunla beraber masa tenisinde okul birinciliğim var. İşte güreşle ilgileniyordum. Onun haricinde iyi top oynuyordum. Bu anlamda sonuçta çocuklarımız sadece akademik başarı değil, aynı zamanda sosyal hayatın içerisinde olsunlar. Tabii bizim kendi çocukluğumuzdaki oynadığımız oyunlarla buradaki oyunlar biraz farklı, birbirinden farklı. Bu oyunları biz de buradaki çocuklarımızla beraber deneyimlemiş olduk. Bunlar sonuçta biraz daha başka ülkelerden de alınan ama buradaki çocuklarımızın hem fiziki anlamda hem de motor becerileri anlamda çocuklarımıza katkı yapacak olan oyunlar. Sokakta da oynadık, sahada da oynadık. Yani ben okul takımında da oynadım. O anlamda sporcu kişiliğimiz var.
Evet. Peki.
Zaten inşallah bundan sonraki süreçte de burada da göreceksiniz. Yani her sporun her dalında inşallah olacağız.
Peki.
Dağcılık başta olmak üzere, bisiklet başta olmak üzere inşallah bizi göreceksiniz.
Evet.
Bugün aslında Bizlerin çocukluğunda oynamış oldukları oyunların modern versiyonlarının bir arada olduğu, çocuklarımızı bir nebze olsun dijital bağımlılıktan kurtaracak bir oyun alanındayız. Bu gerçekten çocuklarımızın sosyalleşmesi açısından, doğayla iç içe olması açısından, özellikle birbirleriyle etkileşimini sağlayan oyunlarla hemhal olması açısından son derece güzel bir organizasyon. Ben bu organizasyonları düzenleyen arkadaşlarıma, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğümüze teşekkür ediyorum. Bu oyunları bence bir kültür olarak artık yeniden yaşatmamız gerekiyor. Çocuklarımızı tamamen bilgisayarın, internetin başında vakit harcamalarındansa böyle arkadaşlarıyla sosyalleşebilecekleri, iletişim halinde olabilecekleri, doğayla iç içe olabilecekleri, onların el becerilerini, motor becerilerini, zekalarını geliştirebilecekleri bu tür oyunları aslında yaygınlaştırmak gerekiyor. Çocuklarımızı internetin başından biraz daha böyle parklara, birbirleriyle etkileşim halinde olabilecekleri alanlara çekmek gerekiyor. Aslında bu açıdan baktığımızda hepimizin içinde yitirmiş olduğumuz, kaybetmiş olduğumuz bir dünyanın da arayışıdır bu. Biz de bu çocuklarımıza bu imkanı sunmuş olduk.
Siz neler oynardınız efendim çocuklukta?
Ya biz tabii kendi oyuncaklarımızı kendimiz yapardık. Çelik çomak oynardık. Kendi kızağımızı kendimiz yapardık. Tabii kendi yaptığın oyuncaklarla oynamanın keyfi de ayrıydı. İnşallah çocuklarımıza bundan sonraki aşamada da kendi oyuncaklarını kendilerinin yapacağı bir organizasyonu da tertip ederiz. Onların hizmetine de sunarız.
Kim şanslı efendim? Onlar mı sizler mi?
Biz şanslıydık.
Peki.
Biz şanslıydık.